Hangi koyun türüne giriyoruz? Kara koyun muyuz? Beyaz koyun muyuz? Biz uyumlu insanlarız. Ya aileme bir sorun, ailenin böyle ensesine vur, lokmasını alıp benimdir. Arkadaşlar arasında gel dediklerinde giden, otur dediklerinde oturan, kalk dediklerinde kalkan, bana lazımsın dediklerinde tabii tabii diyen de bizizdir. İş yerinde, o iş yerinin enayisi de bizizdir. Angaryaları yapan, herkesin eksiğini kapatan, kendi yapsa başkaları yaptım dediğinde ses çıkarmayanızdır mesela. Biz çok uyumlu insanızdır. Yani biz beyaz koyunuzdur. Onların arasında hiç sırıtmayız. Arada da kaynar gideriz, mutlu mesut yaşarız diyoruz ya. Yalan. Kendimize yalan söylüyoruz. Kara koyun olmak öyle midir? Bir dakika deriz. Bunu ben yaptım, niye sahip çıkıyorsun deriz. Sözde akraba gözüken akbabalar arasında ben uyumlu olmak zorunda değilim, hakkımı yediniz deriz. Kendi ailemizde anne ya da babamızın ayrımcılığına maruz kalmışsak bir dakika deriz ya. Ben de bir bireyim, bana böyle davranamazsın deriz. Ya da evlatsa bunu yapan haddini bil. Ben seni yetiştirdim ve elimden geldiğince iyi anne baba oldum. Karşılığı bu mu deriz. Ses çıkarırız. Yani biz dur deriz. Ya da eşimizse haksızlık yapan, bu hayat benim ve sınırlarıma saygı duymak zorundasın deriz. Yani biz herkese haksızlık karşısında had bildiririz. O yüzden sivriliriz. O yüzden kara koyun oluruz. Kara koyun olmaktan korkarız ama. Yani şimdi dışlanacağız ya. Sürünün arasında kaynamak varken dikkat çekip dışlanmak, şöyle bir kötü gözle bakılmak işimize gelmez. Halbuki o bakışta ne vardır biliyor musun? Hayranlık vardır bize. Bunu nasıl yapabiliyor vardır? Nasıl kara koyun olmayı göze aldı? Bu cesarete nasıl sahip vardır? Ama biz korkarız. Öyle alıştırılmadık. Lütfen rengini belli etmekten korkma, olur mu? Beyaz olmak kolay. Karışırsın araya. Yıpranan sen olursun ama kalabalık içinde de kalırsın. Ama kara koyun olduğunda kendinle öyle bir kalabalık olursun ki bütün beyaz koyunlar o kara koyunu hayranlıkla izler. Beyaz koyunusun, kara koyunu.